Herkese merhabalar, ben Funda Gökmen, Theta Healing ve Kişisel Gelişim Eğitmeniyim. Bugün Yaşamın İncisi programında Theta Healing'e dair merak ettiğiniz tüm soruları cevaplıyor olacağım. Herkese keyifli bir yayın diliyorum.
Theta Healing nedir?
Theta Healing, beynimizin teta frekansını kullanarak gerçekleştirdiğimiz bir meditasyon yöntemidir aslında.
Peki hangi alanlarda hayatımıza dokunur?
Evet, Theta Healing bahsettiğim gibi insanı ilgilendiren her alanda bizim için çok iyi bir rehber aslında. Ruhsal, fiziksel.
Sadece travmaları dönüştürmeye mi yarıyor?
Hayır, sadece travmaları dönüştürmüyoruz. Aslında Theta Healing'e ben hayatı okuma rehberi diyorum. Onu böyle adlandırıyorum. Çünkü bize çok güzel bir eşlik ediyor yaşamımız boyunca.
Bu ekonomik koşullarda bolluk ve berekete faydası olur mu?
Evet, kesinlikle. Özellikle de şu zamanda herkese çok çok önerdiğim bir nokta bu. Bireysel danışmanlık alabilirler. Çünkü eğer bizim paraya bakış açımız...
Funda Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar, ilk sorumla başlıyorum. Theta Healing nedir?
Theta Healing, beynimizin teta frekansını kullanarak gerçekleştirdiğimiz bir meditasyon yöntemidir aslında. Burada var olan ve hayatımıza olumsuz etki eden bilinçaltı kayıtlarımızı dönüştürebildiğimiz ve hayatımızı kendi istediğimiz gibi yön verebildiğimiz yardımcı bir rehber aslında bize.
Peki hangi alanlarda hayatımıza dokunur?
Evet, Theta Healing bahsettiğim gibi insanı ilgilendiren her alanda bizim için çok iyi bir rehber aslında. Ruhsal, fiziksel ve zihinsel sağlığımız anlamında bize çok çok yardımcı oluyor. Bu alanlarda hayatımızı tıkayan her şey, tüm ilişkiler, günlük yaşantımız, bolluk bereket akışımız, kariyer planlarımız, gitmek istediğimiz hedeflerimiz, vizyonumuz, tüm bunlar ve fiziksel sağlığımızı etkileyen duygusal inançlarımız hakkında çalışabiliyoruz ve bunları dönüştürdüğümüzde hayatımız çok güzel bir yere doğru akıyor.
Sadece travmaları dönüştürmeye mi yarıyor?
Hayır, sadece travmaları dönüştürmüyoruz. Aslında Theta Healing'e ben hayatı okuma rehberi diyorum. Onu böyle adlandırıyorum. Çünkü bize çok güzel bir eşlik ediyor yaşamımız boyunca. Sadece travmalarla ilgilenmiyoruz. Dediğim gibi fiziksel bedenimizi ilgilendiren hastalıkların altındaki duygusal sebeplere çalışabiliyoruz. İnsanların travmalarına burada dönüşümler sağlayabiliyoruz. İlişkilerle ilgili, evlilik, aşk yaşamında, ikili ilişkilerde, tüm iş ilişkilerinde, tüm yaşamı kapsayan ilişkilerimizde blokajlarımız üzerinde yine çalışabiliyoruz. Kilo problemleri üzerine çalışabiliyoruz. Başarı, kariyer, tüm bu alanlarda çalışabiliyoruz. Harika bir yardımcı.
Siz Theta Healing eğitmeni olmaya nasıl karar verdiniz?
Ben de aslında fiziksel bir sağlık sorunuyla karar verdim. Doktorlar bana epilepsi migren teşhisi koymuştu ve dayanılmaz, inanılmaz ağrılar yaşıyordum. İş hayatımı çok ciddi anlamda etkiliyordu. Günlük yaşamımı çok kısıtlayan bir süreçten geçmiştim. Ve o dönemde kendi arayışlarımla, şifa arayışımla bu rahatsızlığın teta frekansında oluştuğunu öğrendikten sonra Theta Healing benim hayatıma girdi ve bu teta şifasıyla dönüştükten ve iyileştikten sonra uygulayıcı oldum ve ardından da bu sistemin eğitmeni olarak şimdi ben de uygulayıcılar yetiştiriyorum.
Peki hepimizin cevabını merakla beklediğimiz soru, Bu ekonomik koşullarda bolluk ve berekete faydası olur mu?
Evet, kesinlikle. Özellikle de şu zamanda herkese çok çok önerdiğim bir nokta bu. Bireysel danışmanlık alabilirler. Çünkü eğer bizim paraya bakış açımız ondan nefret eder, ona kızar ve ona öfkeli ise o zaman para bizden daha çok kaçacaktır. Bu anlamda paranın yükseliş ve alçalış değerlerine bakmadan onu sevmeye devam etmek için Theta Healing bolluk bereketimizi arttırmada bize harika bir yardımcı. Theta Healing seansı aldıklarında kişiler bolluk bereket akışındaki inanılmaz değişimleri bizlerle o kadar mutlu bir şekilde paylaşıyorlar ki bu hayallerindeki eve sahip olmak, istedikleri model arabaya yükseltmek diyebilirsiniz. Hakikaten bu anlamda çalışmalarını tavsiye ederim.
Peki şöyle bir soru sormak istiyorum. Theta Healing eğitimi mi almalıyım yoksa bireysel danışmanlık mı?
Evet, bu bize çok sorulan sorulardan bir tanesi. Bu konuda kişilere içsel rehberliklerini dinlemelerini söylüyorum aslında. Çünkü bize geldiklerinde, bireysel danışmanlık aldıklarında bizler o seansta sadece bir konu üzerinden yardımcı olabiliyoruz. Ama eğitim aldıklarında onlarla birlikte ömürlerinin sonuna kadar gidebilecek bir alet çantası vermiş oluyoruz. Ve böylelikle sürekli bir uzmana ihtiyaç duymadan kendi kendilerine hayatlarına rehberlik edebiliyorlar. Bu anlamda aslında kişi kendi tercihini kendisi yapmalı ve gideceği yolculuğu seçmek için yine bizlerle bir ön görüşme sağlayabilirler. O noktada onlara yine yardımcı oluyoruz. Kararı yine tabii ki onlar veriyorlar ama genelde evet ben bunu öğrenmek istiyorum diye büyük bir heyecanla sınıflara katılıyorlar.
Peki hangi sınıfa katılmalıyım?
Theta Healing'de eğitimlerin bir sıralaması var. İlk etapta temel DNA dediğimiz birinci kur seviyeyle başlıyoruz. Ardından ileri DNA ve üçüncü sistemde derin kazı eğitimimizle devam ediyoruz. Bu üç sistemi birlikte sırasıyla almalı öğrenciler. Çünkü bu üç sistemi aldıktan sonra uzman uygulayıcı olabiliyorlar. Ondan sonra Theta Healing'in içinde bulunan tüm modülleri istediklerini alabilirler.
Peki eğitim süreci nasıl devam eder?
Bir Theta Healing eğitmeninden eğitim alan kişi Theta Healer olarak bir uluslararası anlamda bir ünvan alır ve sisteme adresi ve tüm bilgileriyle birlikte kayıt olur. Ve eğitim sürecinin sonunda, yani ilk kur eğitimi aldıktan sonra, temel seviye eğitimi aldıktan sonra öğrenci bir Theta Healer olarak ilk sertifikasını almış oluyor sistemden ve sistemin üzerinde tüm bilgileriyle kayıtlanıyor. Ve diğer sertifikalarını da alarak sisteme kayıt olmaya devam ediyor. Bir kişi bir Theta Healing uygulayıcısından seans almak istediğinde thetahealing.com'a giriş yaparak oradan şehrinde bulunan tüm uygulayıcıları ve eğitmenleri bulabiliyor, seçebiliyor. Bu bizim için çok güzel bir işleyiş biçimi. Çünkü tekniğimizi koruyan bir sisteme bağlıyız. Eğitim sürecimiz bu şekilde devam ediyor.
Funda Hanım, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Evet, burada olmaktan çok keyif aldım. Umarım izleyicilerimiz de bu yayını izlerken çok keyif alırlar. Theta Healing'i hayatlarına mutlaka katmalarını onlara tavsiye ediyorum. Çünkü hayatımızı belli bir açıdan, yani bir pencere gibi düşünelim bunu. Her gün odanızın camından baktığınız manzara aynı ise siz diğer pencerelerden açıları görmüyor olabilirsiniz. Burada bir uzmanla çalışmak hayatınızın akışı üzerinde harika sonuçlar getirecek ya da bu eğitimleri kendinize alarak hayatınızda bir koçluk sistemi kurabilirsiniz ve bu hayatımızda harika bir akış getiriyor dediğim gibi. Teşekkür ederim. Burada olmak çok keyifliydi.